Evet, gecenin ilk maçında Diyanet Spor'la Turan Spor karşı karşıya geldi. Zevkli bir mücadele oldu. Diyanet Spor bugün oldukça eksik bir kadroyla mücadele etmesine rağmen yine de iyi mücadele ettiler. Yani oyuna her zaman ortak oldular. Büyük olarak Osman Hoca'dan başlayalım. Mağlubiyet oldu ama yine de iyi mücadele ettiniz. Arkadaşlar gençti bir de dinamikti.
Hocam <coughs> geçen hafta da yenildik. O zamana kadar yenilmiyorduk hocam.
Evet.
Bir yenildik, sonra çöküyor gibi geldi hocam. Arkadaşlar, genç arkadaşlar.
Alışkanlık yaptı.
Çok iyi niyetli arkadaşlar.
Ama hocam itiraf edelim. Az kadronuz yoktu bugün. Çok eksiktiniz.
Geleceğim hocam. Hocam geleceğim oraya.
Evet.
İlk önce rakibi tebrik ederim hocam.
Evet.
Arkadaşlar çok iyi niyetli hocam. Bilen arkadaşlar. Rakibi arkadaşları tebrik ediyorum arkadaşlar. Çok güzel bir maçtı.
Biz de sizi tebrik ediyoruz.
Bir de bizim hocam biliyorsun gol kralımız hocam.
Evet.
Turnuvanın bir numara adamımız yok hocam. O inşallah haftaya onun eksikliğini hissettik hocam.
Adem yoktu. Adem'in yokluğu çok hissedildi.
Adem yoktu.
Hocam yine oldukça iyi mücadele ettin. Hocam.
Allah razı olsun. Arkadaşları tebrik ediyorum. Gerçekten genç, uyumlu, teknik, güzel paslaşan arkadaşlar. Gayet güzel oynuyor arkadaşlar. Tabii bizde biraz ihtiyarlık da var. Herhalde aşağı yukarı iki katınız varımdır ben yaş olarak. Yaş 47'ye merdiven dayadık.
Evet.
Bir ay sonra 47.
Önümüzdeki maçlar için başarılar diliyoruz.
Yani teşekkür ederiz. Arkadaşları da tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz hocam.
Turnuvada ve gelecekte güzel işler yapacak bir takım.
İnşallah hocam.
Arkadaşlara başarılar diliyoruz inşallah.
İnşallah. Başarılar hocam. Tebrikler hocam. Tebrikler. Ayağınıza sağlık hocam.
Biz de teşekkür ederiz arkadaşlar. Çok sağ olun. Hayırlı akşamlar.
Evet. Mesut, Ali, Rahim. Güzel bir galibiyet.
Aynen. Şeytanın bacağını kırdık.
Fethullah. Fethullah. <laughs> Fethullah yeni transfer.
Yeni transfer.
Şeytanın bacağını çok güzel kırdınız. Çok güzel bir mücadele örneği sergilediniz. Tebrik ediyoruz. Evet. İlerleyen maçlarda bu oyunu göreceğiz herhalde.
İnşallah.
Yani oldukça şu anda oturmuş bir kadroya sahip oldunuz.
İki maçta
Eksikleri giderdiniz.
son dakikada Onur Yapı'da 2 puan kaybettik.
Evet. Evet.
Zeybekota'da 5 dakikada 2 gol yiyip 3 puanı bıraktık.
Evet.
Geçen hafta hak ettiğimiz mağlubiyet aldık. Bu hafta şeytanın bacağını kırdık.
Bu hafta hak ettiğiniz bir galibiyet aldınız.
Hak ettiğimiz galibiyet aldık. Biz buradan bir şey söylemek istiyoruz.
Evet.
Bugün vardiyada olan Gökhan abimize buradan selam yollamak istiyoruz. Bugün bizle beraber olamadı. Gökhan abi senin için kazandı.
Senin için Gökhan abi.
Tebrikler arkadaşlar. Tebrikler, bravo.
Bravo abi. Ayağınıza sağlık.